Ah Sedef, ah. Karşına çıkıp bir konuşamadım ya. Sana bir açıklama yapamadım ya. Emma az kaldı. Çıkacağım karşına, bitireceğim bu yanlış anlaşılmaları. Senin için neler yaptığımı, neler çektiğimi bir bir anlatacağım. İsmail buraya geliyor lan.
Oğlum gel.
İsmail, İsmail tut lan.
Nereye kaçıyorsun?
İsmail tut lan.
Gel lan buraya.
Gel buraya, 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 gel buraya.
Gel buraya.
Heh. Buraya, buraya. Gel böyle. Gel.
Dep şunu dep.
Sedef.
Ne işin var senin burada? Utanmadan yine beni mi gözetliyorsun?
Sedef'im ben seni görmeden duramıyorum ki. Senin ettiğin lafa bak ya.
Bak buraya bak. Bahri'yle söz yüzüğümüz bu. Bir şeyler anlatıyor mu sana?
Ben senin onu neden yaptığını biliyorum. Zümrüt'le alakalı bir takım dedikodular geldi tabii kulağına ha.
Dedikodu medikodu yok İsmail. Ben her şeyi kendi gözlerimden gördüm. Ovanın damında el ele tutuşmuştunuz böyle aşk yaşıyordunuz.
Sen gördün mü?
Seni zümrütle mutlulukla ver tayımı. Sus! Ver tayımı.
Sedef, olaylar şimdi senin gördüğün gibi değil. Benim de bir açıklamam var tabii.
Neymiş açıklaman? Seni dinliyorum. Evet İsmail.
Yani şimdi Sedef'im, ben sana her şeyi anlatırım da.
Bir açıklaman yok İsmail. Bunu sen kendin de biliyorsun. Seni bir daha buralarda görürsem belediye haber verir, zehirletirim vallahi. Ver tayımı.
Sedef, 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 Sedef.
Gel buraya. Konuşma.
Ah ulan İsmail. Ah ulan İsmail. Hadi şimdi ayıkla bakalım pirincin taşını nasıl ayıklayacak? Ah Sedef, ah. Sene giden yol Zümrüt'ten geçer nasıl diyeyim?
İsmail yeğenim, senin için ayva soydum 20.
Hı?
Sana diyorum ayva soydum 20.
Yok amca sağ ol yemeyeceğim. Ben zaten ayvayı yemişim.
Zayıf düşersin emme. Takattan kesilirsin. Bana kalırsa senin ayvayı yemen şart.
Canım istemiyor.
Susun lan! En heyecanlı yerinde.
Kaç gün sabredemedin mi? Ölecek ulan çocuk, ölecek!
Yeter kız. Babanın cenazesinde bu kadar ağlamadın.
Kendisi bilmiyor öleceğini.
Şimdi kapatacağım.
Dur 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 amca dur.
Kendisi bilmiyor öleceğini. Lan ne kaybedersin birkaç gün güler yüz göstersen?
Gerçekten ölecek mi?
10 günlük ömrü kaldı.
Ulan ben bunu nasıl düşünemedim? Şişt, bana bak lan. Yarın seninle işimiz var.
Ne işi?
İnce işler, ince.
İnce işler. Sedef abla. Sedef abla.
Ersin, ne işin var senin burada?
Bunu abim yolladı.
Bana bak, bir daha görmeyeceğim seni burada. Al mektubunu götür ver.
Bu defa çok önemliymiş. Hayat memat meselesi dedi.
Öyle mi dedi? Bak bu defa son. Alıyorum ama senin hatırına. He, seni bir daha buralarda görürsem fena yaparım onu göre.
Ne demiş? Kavaklıtepe'de buluşalım mı demiş.
Sen ne lan? Yürü git sen. Gitsene.
Sedef biliyorum bana kızgınsın emme artık sana her şeyi anlatmaya karar verdim. Bana bir açıklama sordudun. Eğer gerçeği öğrenmek istiyorsan hemen Kavaklıtepe'ye gel. İsmail.